İnne ma'al usri yusran. Fe inne ma'al usri yusran. Mutlaka bir zorluk iki kolaylık arasındadır diyor Peygamberimiz bu ayetlerin tefsirinde. Oysa ki usur da iki kere geliyor, yusur da iki kere geliyor. Zorluk da kolaylık da. Fakat Peygamberimiz bunları tefsir ederken dil tefsirine tabi tutuyor. Lugavi tefsir yapıyor Efendimiz. Bir zorluk iki kolaylıktır. Evet. İnne ma'al usri yusran. Çünkü Arapçada bir kelime lam-ı tarifle belirlilik takısıyla gelirse iki tane gelse bir sayılır. İki tanesi bir sayılır. Ama nekira olarak yusran, yusran, kolaylık nekira olarak belirsiz geliyor. Dolayısıyla belirsiz eğer bir cümlede iki tane kullanılırsa o iki sayılır. Onun için iki tane zorluk bir sayılıyor, iki tane kolaylık iki sayılıyor. Arap dil kuralları gereği. Ve bunu Rabbimiz, e, kuralları Rabbimiz de biliyordu. Vahiy gönderdiği dilin Arapça olduğunu elbette biliyordu. Ve bununla bize ima ettiği şey bir gece iki gündüz arasındadır. Her gece iki gündüz arasındadır. Bunu insan unuttu mu geceyi mutlaklaştırır. Geceyi mutlaklaştırmak anı mutlaklaştırmaktır. Geceyi mutlaklaştırdı mı gece dışında kalmaz, gece içine girer. Gece içine girdi mi dışarı gündüz olsa da insanın içinde hep gece olur. Vay gele o insanın başına. Geceyi içinize almayın. Geceyi içinize almayın ki dışarı gündüz olur da siz hala gecede kalırsınız. Onun için gece biter. Eleyse subhu bi garib. Sabah yakın değil mi diyordu ya. Sabah yakın değil, sabah yakın. Onun için dert çeken, acı çeken, ağrı çeken, sızı çeken, hastalık çeken, bela çeken, musibet çeken insanlara, burada bizi dinleyen insanlara bunu söylemek isterim. Her gece iki gündüz arasındadır. Dayanın. Göreceksiniz, inne ma'al usri yusran sırrı tecelli edecektir. Bakarsınız bir keder, ağır bir musibet verir Rabbimiz. Siz dışarıdan bakarsınız bu bela benim başıma gelse dayanamazdım ama adam dayanıyor. Çünkü siz gelen derdi görüyorsunuz da onun yanında gelen kolaylığı görmüyorsunuz. Allah oysa ki derdin yanında derman da nazil ediyor. Öyle bir sabır indiriyor ki siz o sabrı görmüyorsunuz. Siz dışarıdan diyorsunuz ki ben böyle bir imtihan geçirsem altından kalkamam. Ama o imtihanı geçirenin aynı zamanda sabrın nüzulüne medar olduğunu göremiyorsunuz. O da ayrı bir mesele. Evet.